Hepinize merhaba Türkiye'nin siyah ailesi, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane bir vlog çekiyoruz. Evet. Tamam, bu girişleri hep yaptığımda biliyorsunuz ki vloglarım gerçekten efsane oluyor. Öncelikle videoma hepiniz hoş geldiniz. Hoş yalnız bakın, hoş değil, hoş, hoş geldiniz. Hoş, kesinlikle hoşdur yani o, kesin. Kesinlikle, kesin yani. Neyse, ben şimdi uyandım, daha anca ayıldım. Biraz böyle işte su içtim, mu içtim, bir şeyler yaptım. Annem şu an markette, o yüzden rahat rahat konuşuyorum evin içinde. Bağırıyorum, çıldırıyorum ve hey! Eğleniyorum. Neyse, çok rüzgar var. Evin içinde neden bu kadar rüzgar var? Abi evde yaprak kıpırdıyor be. Allah. Ben siyah giyen genç.